Merhaba çocuklar. Türkçe denemesinin cevaplarını paylaşacağım şimdi sizinle. Sizler de takip edin lütfen. Şimdi gençler, ilk sorumuz bir bulmaca sorusu. Simgeler verilmiş. Bu simgelerle anlamları eşleştiriyoruz. Parçada buluyoruz. Ani dehşet duygusu, büyük korku, panik. Başkalarından saklanan, saklı kalan, gizli. Korku veren, dehşete düşüren, korkunç olması lazım. Asıl olarak esasen o da nerede? Aslında sözcüğü var. O da burada. Şimdi hepsini tek tek yerleştiriyorum. Benden istediği kare, ani dehşet duygusu, panik. Yerleştirdim 5 harfli. Harf sayısına da dikkat etmek lazım tabii. Üçgene bakıyorum. Üçgende ne var? Asıl olarak esasen, esasta, aslında sözcüğü. Onu da buraya yerleştirdim. Sonra benden istediği yıldız simgesi. Yıldız simgesi başkalarından saklanan, saklı kalan, o da gizli sözcüğüydü. Onu da yerleştirdim. Sonra da burada bir yuvarlak daire verilmiş. Dairede de benden istenen şey nedir? Yuvarlak konuda korku veren, dehşete düşüren 7 harfli korkunç sözcüğünü de buraya yazdıktan sonra bulmacamdaki anahtar sözcüğü bulmaya çalışıyorum. Hepsini sırayla yerleştiriyorum. 1 G harfi, 2 I harfi, 3 N harfi, 4 A harfi, gına sözcüğü ortaya çıkıyor. Doğru cevabımız Bursa. İkinci soruya geldiğim zaman burada bir anlamla eşleştirme var yine çocuklar. Çocukların gözleri üstüne dikilmiş dediğimde göz belli bir noktaya uzun süre bakmak A. Müdürümüz her sabah okulun kapısında dikilirdi dediğimde ayakta durmak Bursa'yı karşılıyor. Karşı koymak, engellemek, düşman geldi karşımıza dikildi. Bu da Ceyhan'ı karşılıyor. Anıt dikilmesi çocuklar inşa edilmesi, yapılması anlamında Denizli'yi karşılayan bir şey yok. Doğru cevap Denizli. Üçüncü soruya geldiğim zaman her yazar bir şekilde beğenilmek, onaylanmak ister. Ortaya koyduğu eserler bunun içindir ifadesi var. Burada benim karşıma çıkan şey ne canlarım? Bunun içindir. Her yazar bir şekilde beğenilmek, onaylanmak istediği için eser ortaya koyar. Neden sonuç cümlesinde eylemin sebebi belirtilmiştir. Doğru cevabımız Bursa. Dördüncü soruya geliyorum. Boşluk doldurmam gerekiyor. Şuradaki fakat bağlarına dikkat etmek lazım. Ne söylemek istersem doğrudan onu söylemeye çalışıyorum. Yani açık ve net söylüyor. Fakat tam tersini söylemesi lazım bu bağlaç nedeniyle. Bazı okurların kanında açık ve net bir anlatıma değil, güzel, çekici bir anlatıma eğilim bulunmaktadır. Anlamı sese indirgeme eğilimi demiş bir de aynı zamanda sese indirgeme, yani güzel ve çekici bir anlatım. O da sadece sesle sağlanabilir. Doğru cevabımız Bursa. Beşinci soruya geliyorum. Beşinci soruda ise <clears throat> atasözleri istenmiş benden. Atasözlerini, sözde kalan dilek ve tasarıların iş bitirmede hiçbir etkisi olmadığını anlatmak için bal bal demekle ağız tatlanmaz. Kişinin tek düşüncesinin yaşaması için gerekli olan şeyi elde etmek olduğunu vurgulamak için Açın gözü ekmek teknesinde olur. İnsanın kendi yararının her şeyden önemli olduğunu belirtmek için ağızdan burun yakın, kardeşten karın yakın denmiş. Kardeşinden bile yakın olduğunu, karın yakın yani en yakınındaki önemlidir diye ifade ediyor. Doğru cevabımız Adana olur. Aç tokun gözüne bakmakla doymaz atasözünü karşılayan bir ifade bu verilen parçada yok. Altıncı soruda benden durum fiili istiyor. Fiilleri hatırlayın. Kılış, oluş, durum fiili diye üçe ayırmıştık. Kılış fiilleri nesne alabilir, durum fiilleri nesne alamaz. Onu getiriyorduk çocuklar fiillerin başını hatırlayın. Onu getirdiğimizde anlamlıysa kılış fiilidir, anlamsızsa durum fiilidir. Şimdi benden durum fiili istiyor. Başına onu getiriyorum. Onu çıktı, olmadı. Onu taşındık, olmadı. Onu yatarım, olmadı. Onu getirdiğimde olmuyorsa durum fiilidir çocuklar. Yani Adana, Bursa ve Ceyhan durum fiili. Onu benimsediler, oldu. O zaman bu ne fiilidir? Kılış ya da diğer adıyla iş. Denizli doğru cevap. 7'ye geldim. Zıt anlamlısı getirilemez. Cümleyi öyle okuyorum. Şubat'ın son 5 günü geçti, oldu. Fakir bir insan olmak istememişti, oldu. Sıcak bir şeyler içsek diye düşündü, oldu. Şimdi buradaki ağır sözcüğü dikkat ettiyseniz mecaz anlamda kullanılmıştır. Emir almak ona hep ağır geldi. Emir almak ona hep hafif geldi diyemeyeceğime göre doğru cevabım Denizli olacak. 8. soru buradaki atasözleriyle eşleştirecek. Farkındaysanız karıncanın yağmur suyuyla dolan bir çukurda yağmur suyunu inatla ve bıkmadan sabırla nasıl boşalttığını anlatıyor. Ve diyor ki idrarını dışarı atarak 2 mililitre suyu boşaltmaları 2 gün sürdü. Yani burada sabır ve azim aslında anlatılmalıdır. Bunu karşılayan atasözü de dağ ne kadar yüce olsa yol üstünden aşar, bir şekilde zorlukların üstesinden gelinir denmeye çalışıyor. Ceyhan doğru cevabımız. 9. soruya bakıyorum. 9. soru bir sözel mantık muhakeme sorusu. 3 takım var. Mavi, kırmızı ve beyaz çocuklar. Bana verilen öncüllerde şunu söylüyor. Mavi takım 3. saat futbol idmanı yapacak. 3. saat futbol idmanı. Şöyle 1, 2, 3 diyelim. Aynı anda aynı idmanı yapamazlar. Neden? Çünkü her idman için bir tane usta öğretici var. O yüzden bir usta öğreticinin sadece bir grupta, bir takımla çalışması söz konusu. Mavi takım 3. saat futbol, kırmızı takım ilk saat voleybol, beyaz takım ilk saat futbol oynuyor. Şimdi böyle sıralandı. Eğer 3. saat beyaz takım, mavi takım futbol antrenmanı yapıyorsa çocuklar, ilk saat ne yapabilir? Voleybol burada. Voleybol dolu, futbol dolu. O zaman elimizde ne kaldı? Bir tek basket kaldı. Birinci sette basket antrenmanı yapabilir. İkiye de voleybol denk geliyor haliyle. Şimdi buradan yola çıkarak devam edelim. İlk saat voleybol antrenmanı yapıyordu. Beyaz takım futbol antrenmanı yapıyordu. İkinci saat burası voleybol antrenmanı yapıyor.
Bakıyorum. Ondan sonra devam edelim. Üçüncü saat burası futbol antrenmanı yaparsa burası basket yapabilir. Burada ne oldu? Voleybol kaldı. Şuraya bakıyorum. İkinci saat mavi takım voleybol antrenmanı yaparsa kırmızı takım futbol antrenmanı yapar. Üçüncü saatte burası basket antrenmanı yapar. Böylelikle beyaz takım ikinci ders voleybol idmanı yapmaktadır. Yanlış. Kırmızı takım üçüncü ders futbol idmanı yapmaktadır. Kırmızı takım üçüncü saat futbol idmanı yapmaktadır. Bakıyorum. Yanlış. Kırmızı takım ikinci ders voleybol idmanı yapmaktadır. Yanlış. Mavi takım ikinci ders voleybol idmanı yapmaktadır. Doğru çocuklar. Sadece şunu gözetiyorsunuz. Bir tane usta öğretici olduğunu düşünürseniz aynı anda iki takım da birden olamayacağına göre bunu bu durumda yerleştirmeniz gerekiyor çocuklar. Kırmızı takım 2 saat voleybol, beyaz takım 2 saat futbol idmanı yaptığında maviye basket, buraya mavi takım 2 saat basket kaldı. Şimdi 2 saat basket, 3. saat futbol oynadığına göre 2. saat voleybol oynayabilir. O zaman kırmızı ve beyaz takımın futbol ya da basket yapabilme durumu söz konusu. Buna göre yerleştirdim. Siz de kendiniz tekrar kitapçık üzerinde deneyin bence. 10. soruya geldiğimde fiille ilgili bir soru çocuklar, anlam kayması. Şimdi hangisinin anlam kayması vardır diyor. Biraz sonra otobüse biniyoruz. Ecek. Burada normalde biraz sonra dediği için biraz sonra, daha sonrasını anlatıyor. Yani gelecek zaman olması gerekiyor. O yüzden ecek kullanılıyor. Burada anlam kayması var. Çocuk ışıl ışıl gözlerle bana baktı dediğinde herhangi bir şey yok. Mesaisine hep tam zamanında gider dediği zaman hep tam zamanında gider, geniş zaman sürekli anlatıyor. Anlam kayması yok. Her zaman kitap okumanın önemini vurgulayacağım. Her zaman dediğine göre burada geniş zaman olması gerekiyor çocuklar. Yani RR gelmeliydi. Doğru cevabım 1 ve 4. Bursa'ya. 11. soru bir sanat sorusu. Hangileri doğrudur demiş çocuklar. Bana abartma, kişileşme ve tezat sanatlarını vermiş. Sarışın kadına benzer Eylül. Saçları omuzlarına dökülmüş. Eylül mevsiminin saçlarının omuzlarına dökülmesi. Aslında hem benzetme var hem kişileştirme vardır. Benzetmeyi vermediği için kişileştirme diyorum. Masmavidir gözleri, ışıl ışıl, kirpikleri süpürür, yeryüzünü süpürür. Kirpiklerin yeryüzünü süpürecek kadar uzun olması bu açıkçası bir abartma örneğidir. O yüzden doğru cevabım 1 ve 2. Hem abartma var hem de kişileştirme var. 12. soruda yine bir deyim sorusu karşıma çıkıyor. Güçlük çıkarmak, işi halletme yoluna gitmiyor, arabanın tekerine taş koyuyor. Arabanın tekerine taş koymak buradan çıkar. Sesini çıkarmaksızın her gün acıya katlanmak, bağrına taş basmak. Farkında olmayarak birine dokunacak sözler söylemek, pot kırmaksa baltayı taşa vurmak deyimiyle karşılanır. Bardağı taşırmaksa birilerinin sabrını taşırmak, yaptıklarının gerçekten haddi hesabı geçmesi anlamında kullanılan bir deyimdir. Bunun karşılığı 12'de yok.
13. soruya bakıyorum. 13. soruda hangisi yanlıştır diyor. Düğün alayı yolunu değiştirir cümlesinde birden fazla eş sesli sözcük var. Doğru. Yol, bir yol var, yürüdüğün yol, bir de saçını başını yolmak var. Alay bir asker alayı olarak var. Bir de alay etmek, dalga geçmek anlamında kullanılan alay var. Birden fazla sesli sözcük var. Bakıyorum Ceyhan'a, pardon Bursa'ya bakıyorum. Bugün okula ilk ben geldim cümlesindeki sözcüklerin tamamı gerçek anlamdır. Doğru. Bugün, okul, ilk, ben geldim. Hepsi gerçek anlamında kullanılmış. Hiç mecaz yok. Sonra elimi sıktı uzun süre bırakmadı cümlesinde karşıt anlamlısı olan sözcükler kullanılmıştır. Sonra, önce, uzun, kısa, karşıt anlamı olan sözcüklerdir bunlar. Baştaki aksaklığı saymazsak program iyiydi cümlesinde ise terim anlamlı herhangi bir bilimi ya da alanı karşılayacak terim anlamlı sözcük yok. O yüzden Denizli doğru cevabımız. 14'e geldim. 14'te benden istediği şey nedir çocuklar? Söz sanatlarının açıklamasını istemiş. Bakıyorum abartma, tezat, kişileştirme ve benzetme var. Hangi söz sanatının karşılığı vardır bu dörtlükte? Geniş siyah gölgesi hayatımı kaplayan tepemde kanat germiş bir kartaldır yalnızlık dediğimde yalnızlık kartala benzetilmiş. Kalp çarpıntılarıyla günleri hesaplayan bir benim, benim olan bir masaldır yalnızlık. Yalnızlık masala benzetilmiş. Buradaki doğru cevabımız benzetme sanatı olacaktı. 15. soru bir görsel yorumlama sorusu. Çocuklar güneş enerjisinden yararlanma ile ilgili bir parçadır. Bu güneş ocaklarından bahsediyor. Burada güneş enerjisinden yararlanarak onu bir araca dönüştürmek, bir fayda sağlamak hangisinde var? Adana'da var. Yani filizlenmesi, bir ağacın büyümesi, korunması, evet bunlarda güneş enerjisine ihtiyaç var ama güneş enerjisini bir araca dönüştürerek ondan faydalanmayı anlatan görsel Adana'da. 16. soruda iki metnin arasındaki ortak konuların dışında ne var? Şimdi dağ tavşanıyla dağ tavuğu, dağ kartavuğu iki tane hayvandan bahsedilmiş. Fiziksel özellikleri ikisinde de verilmiş. Nerelerde yaşadıkları İrlanda, Kanada, Alp dağları diye ikisinin de yaşam alanları verilmiş. Soğuk havalarda nasıl birlikte yaşam içinde bulunduklarını yine birlikte yaşam tecrübeleri verilmiş ama avlanarak beslenmeleri değil çünkü bitkiyle beslendikleri burada söyleniyor. Avlanarak beslenmeleri değil, aksine onları avlayan hayvanlar var. Doğru cevabımız Bursa. 17. soruda yor eki için hangisi söylenebilir? Adımla başlıyorum her şiire. Her şiire dediği için süreklilik anlamı katar ve burada geniş zaman var. Yani bir anlam kayması söz konusudur. Doğru cevabımız Adana olacak. Geçmiş zaman, gelecek zaman ya da şimdiki zamanı her sözcüğün işin içine kattığında şu andan bahsetmiyor. Süreklilik, daimi olarak yaptığından bahseder. O yüzden doğru cevabımız Adana olur.
18. Sorunun temel duygusu, bütün şiiri okuduğunuzda şairin duyduğu yegane duygu yaşama sevinci. Şükür ve mutluluk içinde yaşadığı her şey için doğru cevabımız Bursa olur. 19. Soruya geldiğimde değeri ölçülemeyecek kadar yüksek ifadesini karşılayan paha biçilmez sözcüğüdür. Denizli doğru cevabımız. 20. Soruya geldiğimiz zamansa hangisi yoktur denmiş bu dörtlükte? İç çekmeyin emir kipidir çocuklar. Boyadım geçmiş zamandığı eki kullanılmış geçmiş zaman yani haber kipiyle çekimlenmiştir. Ben boyadım dediğinde birinci tekil kişiyle çekimlenmiştir. İstek kipi biliyorsunuz E, A. İstek kipinde kişi eki olarak da lım lim kullanılabilir. Buralardan yakalayın diyorduk hep. Maalesef burada istek kipinin örneği yok. Doğru cevabı Denizli.